Nerede bulursun? Gidin bakkalara sorun. Böyle bir kalp sağ var mı? Yok. Böyle bir kalp. Nerede bu kalp? Süreyi Âme. Kulillahümme mali. Hel mülk. <laughs> Ayetleri gibi fermanları dinler. Hani o o surede anlatılıyor bu manada. Yamalar 128. Tüm yukarı yukarı biraz. Ee, bu manayı teyit eden e, ee, ha usta mı? Tamam. Nur'da ehemmiyetine binaen pek çok yerlere serpilen ve çeşitli makamlarda muhtelif tasviratla yazılan ve insanın düşünce ufkunu açan noktayı nazarlar var. Evet, kainat sahibinin yarattığı kainat hakkındaki ihatayı mutlaka ve isabeti mutlaka ile cezaleti beyaniyesini tazammun eden Kur'an Kur'an'i noktayı nazarlara nazara karşı beşeri noktayı nazarın sönüklüğünü gösteren Bediüzzaman Hazretleri diyor ki Kur'an'ın noktayı nazar biz işte beşeri noktayı nazar. Biz beşeri noktayı nazara yapışıyoruz çok kere. Büyük hata oluyor. Ama Kur'an'ın noktayı nazarın bulunmadığı bir yerse başka. Diyor ki nazar-ı nübüvvet ve tevhid ve iman imanın nazarı, imanla olan nazar, bütün kainatta tek hakimin Allah olduğu nazarı ve de peygamberin vazife cihetinden aldığı anlayışın getirdiği nazar. Bu üç çeşit nazar nereye bakarmış? Vahdete, yani şirki yok eden, sebeplerin tesisi sahibi olmadığını anlatan hakikatlara, ahirete, Dünya tarafına değil. Dünya tarafı var da ahirete bağlı olan tarafı ile var. Dünya cihetiyle ile. Uluhiyete baktığı için ne? Nazar-ı ve tevhid ve iman. ahirete, ahirete, uluhiyete baktığı için hakaikı ona göre görür ehl felsefe ve hikmetin nazarı kesrete, esbaba, tabiata bakar, ona göre görür. noktayı nazar birbirinden çok uzaktır, zıt manada hatta uzaktır. Ehl-i felsefenin en büyük bir maksadı ehl-i usulli din ve ulema-i ilmi kelamın makasılığı içinde görülmeyecek bir derecede küçük ve emiyesizdir. Üstad bunu açık açık ve net olarak söylüyor. Yani mesele de aslında düşünen insanlar için besbelli. Sözler 350. Bir parça daha okuyacağız. Bu da bitiyor değil mi? Ya altı var. E tamam. Elhasıl yani, kuran Hakim Hakimdir. Hikmet sahibidir. Her şeye kıymeti nispetinde bir makam verir Kur'an. İşte Kur'an 1300 sene evvel ilk geldiği zaman istikbalin bu gelecek bu içinde bulunduğumuz ve daha da devam edecek olan zamanların istikmalin, zulubatında bilinmezlikleri içinde, müstetif kapalı, örtülü ve gaybi olan, yani açıkta değil ve de o anda yok ki bilinsin görünsün ve de herkesin anlayacağı bir netlikle de değil ki görünsün anlaşılsın. Buna şey deniyor, gaybi. <laughs> olan semerat ve telakkiyat insanlığı görüyor ve gördüğümüzden ve göreceğimizden daha güzel bir surette gösterir. Ne Allah'ın e, bildiği yaptığı şeylerdir. Demek Kur'an öyle bir zatın kelamıdır ki bütün zamanları ve içindeki zamanlar içindeki bütün eşyayı bir anda görür. Evvela bunu görür, sonra bunu gördü bir takubiyet yok. Nazar-ı ilahi zaman üstü görür. Ezel ebedi birden hata eder. Sonsuz ilimdir. Tabii bir evvelki paragrafla ilgili bir sorun var. Felsefenin en büyük mesele mesele Kur'an'ın nazarında Emniyesi. Yok bir şey değil. Bir misal buna verebilir misiniz? Felsefecilerin en mühim adettiği meselelerden. E, felsefecilerin heyet ümumileri itibariyle anlattığı şey eğer ilahiyatsa nazariyattır. Neden? Kur'an'a bağlı kalarak demiyor. Düşünce yoluyla söylüyor. E, diğer taraftan felsefeci kainata dünyevi hayatın faydaları itibariyle ele alır, mevzu eder. Ahirette bu işler, ahiret vardır diye düşünmez zaten. O zaman yani felsefe sahasında denilen binlerle şeyler var, meseleler var. Her hepsi de bu anlattığımız manada bir daireden yürüdüğünden dolayı ve hakiki kıymet olmuyor. Hakiki kıymet olması için kainatın sahibinin kainat hakkında dediklerine bağlı kalmaları lazım. kalmıyorlar. Beşeri şeydir, bir anlayıştır. O bakımdan hani tek tek şu, şu, şu diye değil de heyet umumiyesi itibariyle taşıdığı vasıflar böylesine bir şeydir. Çıkar yoldan, hariç bir yoldan yürüyorlar. Beşeri akılla. Ben bir seyahatımızda, onu bazen dediğim şey derslerde, Yakup değil mi? Yakup şey, mobilleştir yapan Ankara'da. Yani onun şeyine girdik, iş yerine. Oturma yeri var orada, misafir kabul etme yeri var. Biz bir araba işte, arabatık kullanan arkadaşlarla beraber orada oturduk. Ben bir ara içeri girdim. Marangoz işleri yapılan yere. Şöyle bir kontropilak yaptım. Üstü biraz yuvarlak, altı düz biraz daha yüksek, o kadar geniş değil. Geldim oraya, arkadaşlara gösterdi, benim bu nedir? Baktılar böyle, ya yazı tahtası desek dedi, hantal bir şeydir. E ne bileyim, hiçbir şey hiçbir şeye benzemedi dediler bize. Dedim, bakınız, ben sizin hemcinsiz insanım. Benim duyduğum ihtiyaçları siz de duyarsınız. Bana bakıyorsunuz şimdi bunun bu nedir, bunun hikmeti nedir, ne yapmak içindir diye bana bakıyorsunuz. E kendi cinsinizden olan bir insanın yapmış olduğu dünyaya ait olan bir işinde bana bakarsanız Allah'ın sonsuz ilmiyle kainatın bitmez tükenmez sahasında yaptığı işlerin e, hakikatını kendisi söylenmeseydim beşer kafasıyla anlamanın yolu mümkün mü? Hayır dediler. Ha o zaman dedim bu nedir biliyor musunuz? Biz yolda hane gidiyoruz ya. Yaslandığımız yer teletici. Ne diyorsunuz ona? Sünger. Bunu da evet. arkama koyacağım da terletmeye karşı dedim bir çaredir. Ha dediler biz de anladık şimdi onu. Bak görüyor musunuz? Güç minnacık bir şey. Ben demeden anlamadılar. Ben demeden şayet deselerdi bir şey. Hatta benim dediğimi de deselerdi. Yine benim dediğimde ee, olan ikna edicilik sıfatı olmaz. Acabası gene bulunur. İşte felsefeyi böyle anlatıyorum. Felsefenin her dediği acabalıdır. Evet. Neredeyiz? He? Ha? ha nerede? Ha tamam. Sözler 267. Yani ilmi ilahi ezel ve ebedi bütünüyle yata eden biri e, bütünüyle iade ed, e, hata eder ki böyle cezalet ve cezaletli ve vakaya tam mutabakat tam mutabık haber verir Kuran bu cezaleti baktım külliyata da e, doğrusu cezaletin yolunda gitmemek Müslüman için mantık dışı bir harekettir İlla Kur'an'ın dediğinin isabeti mutlaka sahip olduğundan dolayı o şeyden tren yoluna gitmek lazım geliyor. Yoksa çapraşık yollar çıkar karşımıza. Evet. Kur'an kainatın bir tercüme ezeliyesidir. bir imamımız bir halife makamında oturan bir adamın e, şerrinden idam edilme tehlikesi geçiriyor. Yani ezeli değildir diyeceksiniz diyor. Derseniz idam edelim. Üstad da bunu bahsediyor. Bir Kur'an bir meselesi için öyle, yani taviz vermedi imam. O şeyde, de halifelik makamını işgal eden zatta da cesareti gelmedi ve de şey idam edemedi. Bu e, ki ke, kelam-ı ilahi bütün sıfatlar ezelidir. Hak vermiyor, hak vermediğini de hak vermiyor. tercüme ezeliyesidir. Kainatın manasının ve kainatın kendi lisanlarıyla okudukları ayat-i tekviniyenin tercümanıdır. Kim? Kur'an. Ve bu ve şu kitab-ı alemin tefsiri olduğu gibi Kur'an arz semavat sayfelerinde müstetir biraz kapalıca olarak bulunan Esma-i Hüsna'nın definilerini Defile, defile, definelerinin defile, olacak o. Nin. Keşafıdır. Ve şu alimi şehadet şehadete alimi gaybdan bir lisandır. Şehadete, şehadet mi yoksa? Bakar sonra bir, bir şey işaret koyuyor. ya lisan, bir e, alimi e, ne ha alimi şahadete alimi gaybtan bir lisandır. Alimi İslam'ın güneşi olduğu gibi Kur'an alim ahiretin de haritasıdır. Hmm. Ve Cenab-ı Hakk'ın zatına sıfatına, esmasına, şu unatına bir bürhan ve bir tercümandır Kur'an. Ve keza nevi beşerin şeriat kitabı, hikmet kitabı, dua kitabı, davet kitabı, ibadet kitabı, emir kitabı, zikir kitabı, fikir kitabı olmakla <laughs> Zailen bir kitap şeklinde ise de ihtiva ettiği funun ve ulum cihetiyle binlerce kitap hükmündedir. Mesnevi 230. Bitti mi? Dedik ve kestik. El Fatiha. Bismillah.